Konya şehrinden herkese selam olsun arkadaşlar. Şu an Hazreti Mevlana makamının arkasından Karatay Belediyesi'nin bulunduğu bölgedeyim. Tarih 12 Mayıs 2025. Ben karavanımı buraya park ettim. Burası ücretsiz. Karavanınızı buraya park edebilirsiniz. Konum olarak Karatay Belediyesi'nin hemen yanındaki boş arazi. Dilerseniz Karatay Belediyesi'nin parkına park edebilirsiniz. Akşam görevli yok. Gündüz var. Sanırım ücretli. Çünkü gündüz geldiğimde orada bir görevli vardı. Fiyatını sormadım açıkçası. Fiyat bilgim yok. İsterseniz buraya park edebilir. İsterseniz benim gibi hemen yan tarafındaki boş araziye park edebilirsiniz. Hazreti Mevlana'nın makamına da yaklaşık 200-300 metre. Çok yakın bir bölge arkadaşlar. Bugün hava biraz bulutlu Konya'da. Hava güzel, soğuk değil. Bilginiz olsun. Evet, görüyorsunuz. Hazreti Mevlana'ya selam olsun. Kubbesi görünüyor. Evet, hemen karşı tarafta Karatay Kent Konseyi. Şöyle çok rahat, geniş bir alana sahip parkı. Burada gönül rahatlığıyla kalabilirsiniz. Hemen yanında zaten çeşme de var. Suyundan içebilir, su ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Şu an çok sakin. Akşam olmak üzere. Birazdan Hazreti Mevlana'nın bulunduğu bölgeye doğru devam edeceğim, yürüyeceğim. Akşam atmosferini de TikTok yayınımda canlı canlı paylaşacağım. TikTok hesabım Tuğçe Van. Oradan da takip edebilir. Güncel gezilerimi şahit olabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Konya'dan herkese iyi akşamlar diliyorum. Ücretsiz ya da ücretli kamp park alanı. Yeni bir videoda görüşmek üzere.